Arkadaşlar merhaba. İletişim Kuramları dersimizin birinci ünitesinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu bölümde iletişim tarihi ve iletişim araştırmaları tarihi üzerinde sizlerle birlikte olacağız. Arkadaşlar, iletişim tarihi denilince tarihi aşan niteliği insanın ayrılmaz bir özelliği olan simge üretme ve kullanma yeteneğinden kaynaklanır. İnsanlık tarihinde ilk iletişim yeniliğinin geliştirilmesi konuşmanın gücü ve sembolize etme olarak kendisini göstermiştir. Bir sonraki önemli iletişim buluşu fonetik alfabenin geliştirilmesidir. Böylece bilgiler biriktirilip saklanır olmuştur. Bilginin güç anlamı da böylece kavranmıştır. Bulgulara göre Sümerler'de kil tabletlere resimlerle yazılı olaylar milattan önce üç bin beş yüzlere kadar uzanmaktadır. Papirüs üzerine yazılı olarak bulunan en eski dokümansa milattan önce iki bin iki yüzlere aittir. Fenike alfabesinin milattan önce bin yıllarına karşılık geldiği bilinmektedir. Arkadaşlar, Avrupa'da hareketli tip harflerin dizilmesiyle baskı yapılmasına Gutenberg tarafından bin dört yüz kırk altıdan sonra geçilmiştir. Matbaanın icadı yazı dilinin gücünün de etkisiyle bilginin tekelden çıkmasına ve batıdaki aydınlanma ya da Rönesans hareketlerine ön ayak olmuştur. İletişim tarihinde önemli isimlerden bir diğeri arkadaşlar, önemli kilometre taşlarından bir diğeri, bin sekiz yüz kırk dörtte Washington'la Baltimore arasında altmış beş kilometrelik mesafede Morse'un telgrafla iletişim kurması ile birlikte elektronik dil devreye girmiş ve ilerlemelerin günlük olarak yaşandığı bir dönemde başlamıştır. bin sekiz yüz yetmiş altıda Alexander Graham Bell insanın konuşmasını elektrikle iletebilmesini sağlayan telefonu icat etmiştir. bin sekiz yüz doksan beşte ise Lumière kardeşlerin Paris'te ilk hareketli resim kamerasını yaparak ilk sinema salonunu açtığı anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz yirmide ilk radyo istasyonu Petersburg'da kurulmuş. bin dokuz yüz yirmi üçte ise Rus asıllı Amer-, Rus asıllı Amerikalı Vladimir Komsa Zworykin görüntüleri elektrik şi-, işaretlerine dönüştüren ikonoskop lambasını bularak televizyonun gelişiminde önemli adımlardan birini atmıştır. Farnsworth Elektriğin kurduğu ilk televizyon sistemi bin dokuz yüz yirmi yedi yılına rastlamaktadır. Berlin Olimpiyatları bin dokuz yüz otuz altıda kapalı devre televizyon sistemiyle yayınlanmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuzda New York Dünya Fuarı'nda halka televizyon ilk defa gösterilmiştir. Düzenli televizyon yayınlarına ise Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz otuz dokuzda başlanmıştır. bin dokuz yüz elli dörtte ilk renkli televizyon yayınına geçilmiştir.
Türkiye'de ise siyah beyaz olarak ilk televizyon yayını bin dokuz yüz elli ikide İstanbul Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştirilmiştir. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun yayına başladığında ise tarih bin dokuz yüz altmış altıyı göstermektedir. Arkadaşlar, dünyadaki iki önemli savaştan ilki, yani Birinci Dünya Savaşı radyoların savaşı, İkinci Dünya Savaşı da televizyonun savaşı olarak iletişim tarihinde yerini almıştır. İlk bilgisayar Amerikalı Vannevar Bush'un yönetimindeki bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Cambridge'de Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde gerçekleştirilmiştir. I B M bin dokuz yüz on birde kurulmasının ardından Model altı yüz elli isimli ilk bilgisayarını bin dokuz yüz elli üçte çıkartmıştır. bin dokuz yüz altmışlar ilk bilgisayar oyunlarının görüldüğü yıllardır. İnternetin başlangıç noktası sayılacak ARPANET, Amerika Savunma Bakanlığı bilgisayar şebekesi olarak bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulmuştur. İlk kişisel bilgisayarın I B M tarafından çıkarıldığı tarih ise bin dokuz yüz yetmiş beştir. Grafik tabanlı Apple Macintosh bilgisayarlarda bin dokuz yüz seksen dörtte piyasaya girmiştir. Arkadaşlar, bin dokuz yüzlerin başında özellikle sosyologlar ve kültürel antropologların çalışmaları, bin dokuz yüz yirmi otuzlu yıllarda ise propaganda çalışmaları iletişim araştırmaları tarihinde ön plana çıkmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde iletişim çalışmalarının başlangıcında bin dokuz yüz on bin dokuz yüz kırklı yıllara Chicago Okulu damgasını vurmuştur. Charles Cooley, Herbert Mead ve John Dewey'in katkıları önemlidir. Bu çalışmalardaki temel kavramlardan biri olan simgesel etkileşimcilik aynı zamanda okulun adı olarak da kullanılmıştır. Arkadaşlar, simgesel etkileşimcilik, insanların simgeler yani dil ve değerler, değer sistemler, e, yoluyla birbirlerini etkilemesi ve bireylerin ortak bir anlayışa ulaşması sürecini ifade etmektedir. Onlara göre iletişim, sürekliliği olan ve içinde kültürün inşa edildiği simgesel bir süreçtir. Süreç sözcüğünün burada altını çizmek gerekir. bin dokuz yüz otuzlardan sonra ise Amerikan kitle iletişim çalışmaları içerisinde sayısal araştırma teknikleri ağırlık kazanmış ve etki araştırmaları ön plana çıkmıştır. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından bu gelişmenin yaşandığına dikkat çekmek gereklidir. Stanford İletişim Araştırmaları Enstitüsü yöneticisi Wilbur Schramm, tarihteki en önemli iletişim bilimcilerden birisi olarak yerini almaktadır. bin dokuz yüz altmış üçte yayımlanan The Science of Human Communication, İnsan İletişiminin Bilimi isimli kitabında iletişim araştırmalarının kurucu babalarından söz etmektedir. Bu dört kişiden ilki siyaset bilimci ve Nazi propagandasının insanlar üzerinde nasıl etkili olduğunu analiz eden Harold Lasswell'dir.
Arkadaşlar ilk iletişim modeli olarak Lasswell'in kim, kime, hangi kanaldan, hangi etkiyle ne söylediğine ilişkin modeli, bu süreç şeklinde işleyen ya da bu süreci tanımlayan modeli çizgisel iletişim modeli olarak bin dokuz yüz kırklı yıllara damgasını vurmuş ve iletişim tarihinin en önemli ilk modeli olarak karşımıza çıkmıştır. Hitler'in soykırımından kurtulan sosyal e, psikolojist Kurt Lewin de grup içerisindeki bireyin davranışlarını araştırmıştır. Sosyolog, Columbia Üniversitesi Uygulamalı Sosyal Araştırmalar Bürosu'nun kurucusu Paul Lazarsfeld de radyo araştırması projesiyle anket ve fokus ya da odak grup tekniklerini kullanarak yayınların duygusal etkilerini o dönemde incelemiştir. Bir başka önemli isim deneysel psikolojist Carl Holland, mesajın iknaya yönelik etkisinde kaynağın güvenilirliğini, yani söyleyen kişinin inanılırlığını sorgulamıştır. Bu dört önemli ismi unutmamanızı tavsiye ederim. Bunlar daha önceki sınavlarda sorulmuş sorular. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş dönemi ayrıca bir sanat olarak değerlendirilen retorik açısından geçerli kabul edilen ve kökenleri Aristo'ya kadar uzanan kimi düşüncelerin doğruluğunun test edilmeye başlandığı, kanıtlarının arandığı, deneysel çalışmaların öne çıktığı bir zaman dilimidir. Arkadaşlar deneysel çalışmalar sözcüğü aklınızda kalsın. Ancak bulgular pek de umulduğu gibi sonuçlar doğurmamıştır. Çünkü iletişimin etkilerinin sanıldığı kadar da güçlü olmadığına dair bir takım sonuçlara ulaşılmıştır bu deneysel çalışmalarda. bin dokuz yüz altmışların sonları ve yetmişlerin başlarında Amerikan yayılmacılığına yönelik eleştirileri de kapsayan eleştirel görüşler gelişmeye başlamıştır. Amerika için bu yıllar sivil haklar hareketlerinin öne çıktığı bir dönemdir. Diğer yandan da Soğuk Savaş'ın izlerinden yine söz etmek gereklidir. bin dokuz yüz yetmişler boyunca iletişim, iletişimi şekille anlatmaya çalışan iletişim süreci modelleri birçok model geliştirilmiştir. Bu arada grup dinamiklerini inceleyenler liderlik üzerine odaklanmış, ikna çalışanlar kaynak güvenilirliği üzerine odaklanmış, kişiler arası iletişim çalışanlar sözsüz iletişim unsurları, güven, çatışma, kişisel güven, kişisel saygı ve benzeri konularla ilgilenmiş ve böylece disiplinler arası bir çalışma biçimi ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz seksenlerden günümüze ise iletişim bilimindeki farklı yaklaşımların birbirine daha çok yaklaşmaya ve bir araya gelmeye başladığı söylenebilir.
bin dokuz yüz yetmiş yedide Dennis McGuire iletişim araştırmaları tarihini etki unsurunu dikkate alarak sınıflandırmıştır. Araştırmaları iletişimin etkisine ilişkin ortaya koydukları bulgulardan hareketle üç dönemde sınıflandırmaktadır. Bunlardan ilki çok etkili, iletişim etkilerinin çok etkili bulunduğu dönem. İkincisi sınırlı düzeyde etkiler var denilen dönem. Üçüncüsü de arkadaşlar uzun vadeli etkilerden söz eden dönemdir. Lazarsfeld yönetsel araştırma ve eleştirel araştırma bağlamında bir sınıflandırma yapmaktadır. Ona göre yönetsel araştırma özel ya da kamusal belli kurumların hizmetinde yürütülen çalışmaları kapsamaktadır. Eleştirel araştırma ise toplumsal sistem içinde medyanın genel rolünü belirlemeye çalışan araştırmalardır. Fiske de arkadaşlar iki ayrı sınıflandırmadan yine söz etmektedir. Süreç etki çalışmaları adı altında iletişimi iletilerin aktarılması olarak nitelemektedir. İletişimi, an, iletişimi anlamların üretimi ve değişimi olarak gören ve kültürel çalışmalar olarak tanımlanan ikinci sınıfta ise anlamların üretilmesinde metinlerin insanlarla nasıl etkileştiği sorularını incelemektedir. Türkiye'den bir kaynak olarak da Tekinalp ve Uzun'un çalışmasında da pozitivist, pozitif yaklaşım, yorumsal yaklaşım ve eleştirel gerçekli yaklaşım olmak üzere üçlü bir sınıflandırma dikkati çekmektedir. Arkadaşlar bu ünitede de en genelleyici ve basit yapısıyla iletişim olgusuna yönelik farklı yaklaşımların bilinirliğini sağlamak ve belli başlı bakış açısı ve bakış açısına ait bir takım temel kavramları ortaya koymak adına biz de ikili bir ayrıma gideceğiz. Bunlardan ilki Fiske'nin tanımına paralel şekilde bilgilerin iletilmesi ve alınması tanımına giren etki süreç odaklı yaklaşımlar. İkincisi de anlamın üretilmesi tanımına giren anlam niyet okulu odaklı yaklaşımlar. Bilginin iletilmesi ve alınması tanımına giren etki süreç odaklı çalışmaların temelleri ana akım, ana damar, ana yön, tutucu, yönetimsel, pozitivist, ampirik, geleneksel, davranışçı, çoğulcu ya da daha sonraları liberal kuramlar gibi çeşitli adlarla tanımlanan çalışmalardır. Bunlar iletişimin bir süreç halinde işlediği, kaynak tarafından kodlanan mesajların belli bir kanal üzerinden hedef kitleye iletildiği ve bu kişilerin de bu şekilde etkilendiği kabulüne dayanır. İletişim bir kişinin diğerinin davranış ya da zihinsel durumunu etkileme süreci olarak ifade edilir. Etki, uyarı, tepki şeklindeki yapısıyla bu araştırmalar güç araştırmaları olarak da tanımlanır. Arkadaşlar, gelecek bölümde iletişim kavramı ve anlamı üzerinde duracağız. Şimdilik görüşmek üzere.